Merhaba sevgili dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün SXP analizi yapacağız. Bu neden önemlidir? Bu bir önceki boğa koşusunda güzel bir rally yaşamıştı. Acaba yine en azından eski zirvelerini deneyebilir mi? Biraz analiz yapacağız. Bu çerçevede Binance'in eski CEO'su CZ'nin bir paylaşımı oldu. Şöyle bir paylaşım yapmış arkadaşlar. Bunu da işte altcoin'lerde rally'nin başlangıcı olarak bir işaret anlamına geldiğini söyleyenler var. Şimdi SXP analizimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle haftalık grafiğine baktığımızda nasıl diplerde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Son dönemdeki çıkışına baktığımızda şöyle %100'e yakın bir çıkışımız var tabii ki. Haftalık bazda şurada şu bölgeyi hesaba katarsak Eylül ayından bu yana %128 bir yükseliş yaşamış. Tabii bu SXP için çok cüzi bir miktardır. Onu da söyleyeyim. Mesela daha eski rakamlarına gittiğimizde en azından 5.70 dolarda bir zirvesinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bir iki noktadan bahsetmek istiyorum. Mesela bizim şu DPO indikatörümüz günlükte güzel bir seviyede. Haftalığına bakmak istiyorum bunun. Haftalıkta yani son 4 haftadır güzel, hatta 5 hafta şurayı da almamız gerekiyor. Evet, son 1, 2, 5 hafta, evet 5 haftadır güzel bir sinyal oluşturmuş. Hemen geçmişine bakalım. Bakın şu bölgede oluşturuyor. Yükseliş zayıf geliyor. Zayıf kalıyor biraz. Zaten 2024'ün başı. Şu bölgede yine bir yükseliş hareketi oluşturur mu algısı oluşuyor ama olmuyor. Bakın şu bölgede ama İki defa güçlü bir şekilde, işte burası boğa sezonu bu arada, güçlü bir hareket yapıyor ve çok kısa bir sürede arkadaşlar. Bakın hemen hesaplayalım. Bakın şurada DPO'nun kırılması. Şimdi burası bizim için önemli. Neden? Rally olduğu için arkadaşlar. Yani genel bir boğa hareketi olduğu için buradaki yükseliş tekrar eder mi ona bakıyoruz. Mesela şu bölgede daha sinyali almadan önce ne kadar bir yükseliş olmuş, ne kadarlık? %714 ve kaç haftada? Bakın şu haftayı da sayarsak 35 günde arkadaşlar. Ve çok kısa bir süre içerisinde eski seviyesine dönüyor. Şurada birkaç hafta oyalanıyor. Bir ay, bir buçuk ay kadar. Hemen ardından bir daha bizi bir rally yaşatıyor arkadaşlar. Şu bölgede yaşanan yükselişe bakarsak arkadaşlar yine 98 günde bir defa, yani işte 3 ayda 338, %338'lik bir yükseliş sağlıyor. Eğer içinde bulunduğumuz süreç bir boğa koşusuysa yine en azından eski zirvelerini denemesini bekleriz. Aslında eski zirvelerini de kırıp işte 10 dolarları, 15 dolarları konuşmak isterdim ama o kadar çok kripto var ki piyasada, hani bu olur mu olmaz mı, hani şu noktada onu konuşabilmek çok hani mümkün değil. Ama eski zirvesini yakalarsa ne olur bu? Bakın yine %1000'lik bir yükseliş bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bir iki noktaya daha bakalım. Hani genel olarak durumumuz nasıl bu kriptoda diye. Evet, günlükte arkadaşlar bir düzeltme hareketi yaşanabilir. Çünkü indikatörlerimiz zayıflamaya başladı. Şu an 44 sent civarında arkadaşlar. Yani bunun daha geniş çapta hareketli ortalamalarına baktığımızda 30 sentlere kadar düşme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Ama çok uzun süre kalır mı orada? Günlük mü dener? Saatlik mi dener? Ya da işte dün önceki gün Bitcoin'de olduğu gibi 5 dakika içerisinde 10.000 puanlık bir düşüş, hemen ardından tekrar eski seviyesine yaklaştı. Yani bu şekilde bir düzeltme mi yapar? Onu göreceğiz. Ama Şöyle bakın, şurada 41 sente kadar bir geri çekilme yaşanabilir. 31-32 sente kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Ama yön bence bu kriptoda yine yukarıdır. Bakın haftalıkta baktığımızda birçok coin'e göre hiç yükselmemiş diyebiliriz. Önce şu 200 periyotlu yakalayacaktır. Öyle düşünüyorum. 200 periyotluk 79 sent bu arada, yani şu anki seviyesinden bile baktığımızda %72'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Bu 200 periyotluğun üzerine atar diyorum. Tahminlerim bu yönde en azından. Onun üzerinde bir süre dalgalandıktan sonra 1 dolar üzerine atıp 1 dolar 60 sent aşağı yukarı o seviyelerde bir direncimiz var. Sağlam bir direncimiz var. 1.60 1.70 aralığında sağlam bir direncimiz var. O dirençte bir miktar oyalanıp hafif düzeltmeler yapıp daha sonra eğer işte bu boğa koşusu devam ederse bunun da devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Başka bir şey yakalar mıyım diye şöyle hızlıca bakıyorum. RSI güçleniyor. Burada olumlu gelişmeler var. Para akışına bakalım. Bu da önemli bir indikatörümüz. Bir saatlikmiş. Bakın bir mi? Evet, para akışımız güzel. Uzunca bir süredir para akışı fena değil, güzel gidiyor günlükte. Haftalıkta çok daha iyi. Yani hatırı sayılır bir girişin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sürekli bir akış yaşanmış neredeyse. Onun dışında Bollinger Bandlarına bakalım. Yani bakmışken bakalım arkadaşlar. Evet, şurada parabolik SAR al vermiş günlükte. Bollinger bandımızın üzerinde devam ediyor. Haftalığına bakalım hemen bunun. Dikkatimi çekmişti çünkü. Bakın burada bir bant hareketi görünüyor. Bu bant hareketi devam ederse arkadaşlar şöyle mumlar bayağı bir hani uzun mumlar görebiliriz. Mesela şu mum 40 sentle 48 sent aralığında arkadaşlar. Bakın şurası 35-42 sent aralığında. Mesela şu uzun mum 29 sentle 45 sent aralığında. Yani böyle dalgalana dalgalana tabii gün içinde ama haftalıkta hep yeni zirveler yapa yapa ilerlemiş işte basamak basamak. Bu tip bant hareketleri bazen hiç kopmadan devam ediyor banttan ve zirvesini yakalayabiliyor. Yani ya da en azından son dönemin diyelim zirvelerini tekrar yakalayabiliyor kriptolar. Biraz zaten biliyorsunuz hareketleri bunların oldukça hızlı oluyor. MACD indikatörüne bakalım. Orada durum ne? Evet, günlükte dikkat ederseniz şurada bir düşüş, geri çekilme sinyali almışız arkadaşlar. Eğer bu sinyal gerçekleşirse, yani şuradaki gibi bir sahte sinyale dönüşmezse, çünkü buralarda da hafif bir, evet bakın tuzak kurmuş. Belki sattırdı burada insanlara ama tekrar devam etti yükselişine. Yine öyle mi olur? Buradan aşağı mı gelir? Ona bakacağız artık. Haftalıkta henüz yeterince güçlenmedi. Şu en azından bölgeyi bir yukarı kırması daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu çizginin üzerine en azından gelmesi daha iyi olur. Onun dışında bakalım başka bir şey var mı bununla ilgili? Evet, şu da önemli. Şimdi arkadaşlar bakın, ortalamaları henüz günlük grafikte daha yeni birbirini kırdı. Olumlu, oldukça olumlu bir gelişme arkadaşlar. Yani şu dediğim gibi şu bölgeleri deneme ihtimali olsa bile yani çok çekinecek, korkacak bir şey yok diye düşünüyorum. Bir şey daha vardı, onu göstermek istiyorum. Benim kaos teorisi adını verdiğim bir grafiğim vardı arkadaşlar. Bakın şöyle uzaklaştırıyorum. Kusura bakmayın, ekran sık oynuyor ama ortalamaları hesaba katsın diye. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Hesaplar çok doğru tutmuyor. Bakın şu bölgede, bakın şurayı saymıyorum. Şu bölgede bize al sinyalini veriyor. Sonra düzeltmesini yapıyor ve şu kesişmeden sonra çok güzel bir hareket sağlıyor arkadaşlar. Yaklaşık %70'lik, 90'lık pardon, %93'lük bir hareket yaşanmış. Şimdi başka bir şey göstermek istiyorum. Aynı hareket haftalıkta daha başlamadı bile. İşte tam da bunu söylemek istiyorum. Bakın şu Kahverengi çizgimizin, yani daha doğrusu ortalamamızın üzerine attı. 89 periyotluk ortalamadır bu. Muhtemelen 1-2 gün bunun üzerinde, pardon 1-2 hafta bunun üzerinde kaldığında diğer ortalamalar da yukarı kesecektir. Ve az önce günlükte gördüğünüz hareketi, yani şurada gördüğümüz hareketi arkadaşlar biz haftalıkta yaşayacağız. İşte biz bunu haftalıkta yaşadığımızda benim tahminim şöyledir. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra olayı kapatacağım. Bakın ilk etapta şu hareketi yapar. 2 dolar seviyesine gelir. Şurada belki bir oyalanma olabilir. Daha sonra da eski zirvesine, yani 5 dolar üzerine gidebilir. Ama bu hareketler çok hızlı olursa da yeni ATH'ler, yani yeni rekorlar da gelir mi? Gelir arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.